Evet, hakikaten bu maçtan yoluna devam eden bir noktada UFC'ye dahil olabilir. Şunu da eklemek isterim. Michał Oleksiejczuk kardeşi Cezary için benden daha iyi dedim. Ve söz Mike'den.
All right, ladies and gentlemen, it's time. Presenting the corners. In the blue corner, 23 age, weighing 77.1 kilogram, having a personal record of 12 wins and 2 losses. Ladies and gentlemen, he's fighting for Poland. Bring the noise up for Cezary Oleksiejczuk. In the red corner, age 31, weighing 77 kilogram, having a personal record of 13 wins and never lost. Ladies and gentlemen, from Turkey, let's give it up for Alibeg Rasulov. And now, ladies and gentlemen, this will be about under 77 kilogram, 3 round, 5 minute each. Referee in the ring, Mr. İlhan Yalin.
Fighters!
İlhan Yalın gecenin maçının da hakemi olacak.
Fighters, you know the rules. Listen to my command.
Cezary Oleksiejczuk, Alibeg Rasulov.
I say stop, stop 5 seconds, okay?
Bakalım kim kazanacak?
Love to touch the glove, both corners.
Yenilgisiz Rasulov mu yoksa 10 maçtır kazanan Oleksiejczuk mu? Hakikaten süper bir eşleşmeyle Khan Fight 3'ü tamamlıyoruz.
Ready? Ready? Ready?
Veni Vidi Smash.
First round, fight!
Geldim, gördüm, parçaladım organizasyonunu Khan Fight 3'ü. Karşılıklı alçak tekmeler, bir sol geldi Oleksiejczuk'tan. Takedownları çok iyi olan bir isim Rasulov. Ters guard Oleksiejczuk, düz guard Rasulov hemen bir takedown gösterdi. Sprawl.
Anında sprawl.
Yüksek tekme yakındı Rasulov'dan.
Alibek'le yere inmek istemiyor kesinlikle.
Bir yüksek tekme denemesi bacağı yakalattı. Rasulov, Oleksiejczuk yere gitti. Yani bu bir, evet, mantıklı mıydı Oleksiejczuk için tartışılır.
Çok güzel bir dönüş.
Arkasına geçiyor şimdi Rasulov. Tabii kendi grappling'ine de güveniyor Oleksiejczuk ama
Ama önemli risk aldı. Şu anda Alibek'in oyununu izliyoruz. Arkadan bir şey yaratabilecek mi? Bir trip alabilecek mi ya da? Evet. Diz çöktürdü.
yani sürekli takedown'u devam ettirebilen, yani chain wrestling dedikleri takedown denemelerini devam ettirebilen bir dövüşçü.
Harika güçlü bir takedown.
İşte burada da gücünü gördük Rasulov'un.
Tekrar ayak bileğinden çok doğru kontrol. Buradan kalkmasına izin vermemesi lazım.
Evet, tekrar yere aldı.
Evet, şimdi vuruşlar gelecek Rasulov'dan. Kontrol ediyor Oleksiejczuk'u Rasulov.
Oleksiejczuk'un sol kavalında maç başındaki exchange'den, maç başındaki kırışmadan izleri görebiliyoruz.
Evet, daha ilk vuruştu o zaten.
Evet.
Neredeyse.
Bir triangle riski
Şimdi kola gidiyor. Bir armbar denemesi. Armbar denemesi çok sıkı gözüküyor. Oleksiejczuk bir anda kolu aldı. Pes etmiyor Rasulov. Çıkarabildi mi orada? Dirsek hizasında dirseği çıkarabildi mi?
kafayı çıkardı. Çıkardı.
Çıkardı.
Güzel.
Çıkardı. Rasulov. Şimdi bir hammer fist. İçeriden bir deneme.
Bir slam daha gelir mi? Ya da bir trip.
Sökmeye çalışıyor yerde.
Evet.
Evet. Yere doğru çekti Oleksiejczuk'u Rasulov. Şimdi hammer fist denemeleri.
Evet, half guard'tan şu anda dirseklerle birazcık mesafe ayırarak vuruş bulmaya çalışması lazım.
İyi kontrol ediyor Oleksiejczuk'u. İlk kez ülkesi dışında dövüşüyor Oleksiejczuk, onu da söyleyelim. Polonya dışında FEN organizasyonu, işte Fight Exclusive Night organizasyonunda şampiyondu. Genelde orada dövüştü kariyerinde. Burada dirsek, yerden dirsek denemeleri Oleksiejczuk'tan.
Çok ansızın gelen submission denemeleri var. Gerçekten Alibeg'in sürekli olarak alarmda olması lazım. Farkındalığı yüksek olması lazım.
Tabi Dağıstan güreşi demişken Polonya Jiu-Jitsu da herhalde dememiz lazım. Çok müthiş bir gelişim içerisindeler. Yıllardır tabii.
Genel olarak MMA Polonya'da gerçekten Avrupa'daki en iyi yapılan ülkelerden bir tanesi.
Ve pek çok başarıları var Brezilya Jiu-Jitsu manasında da. Ama burada güreşin kontrolü işte Alibeg Rasulov'la kendini konuşturuyor. Ama aramaya devam ediyor Oleksiejczuk da bir
Sürekli bir triangle arayışında veya bir armbar arayışında dikkatli olması lazım Alibeg'in.
sağlar sollar. Şimdi telleri kullanarak pozisyonu bozmak istedi Oleksiejczuk. Vuruşlar Rasulov'dan.
Evet, köşesinde abisi sürekli olarak taktik veriyor.
İlk round tamamlanıyor. Böylelikle Rasulov iyi kontrol etti yerde ilk roundda.
Burada tarafların ne kadar yorulduğu çok çok önemli. Bu dövüş stili gerçekten çok enerji emici. Bunu devam ettirmesi de çok zor.
İşte burada armbar denemesi, kol kilidi denemesi geliyor ekranlara.
Birisi buraya gelsin, öbürü orada beklesin. Çıkınca evet, hemen şey yaparsın.
Oleksiejczuk'un gerçekten tehlikeli. Yani triangle'ı
Bekleyin biraz, çıkınca o zaman silersin.
tam oturtuyordu. Neyse ki çıktı oradan Rasulov. Sonra armbarı da savundu. Bence ilk round'u alacaktır. Chris Fishgold'u yenmişti. Eski UFC dövüşçüsünü. Son maçında knockout etti. Daha Ekim ayında, yani maç keskinliği var şu anda Oleksiejczuk'un.
Second round, fight!
Bunu iyi durdurdu. Alibeg Rasulov yine bir takedown denemesi. Tek daldı.
Hiç zaman kaybetmeden. Direkt tek dalış. Buradan soktu ve direkt harika.
Yere alıyor yine Rasulov. Tutabilecek mi?
Hakemler çok yakından izliyorlar Yücel.
Rasulov da tabii Fight Nights Global, UFL organizasyonlarında dövüştü. Önemli organizasyonlar. Fakat Rasulov da 2 yıldır dövüşmüyordu aslında. Ona rağmen çok iyi performans.
Evet, gecenin tüm Hyperion dövüşçüleri şu ana kadar çok başarılı gittiler. En sonunda da Rasulov'a da onun sonunu süslemek düşüyor.
Evet, iyi kontrol ediyor Rasulov. Şimdi vuruşlar Oleksiejczuk. Ayağa kalkmaya çalışıyor ama iyi kilitledi Rasulov yine. Dizi koymanın peşinde ama ayak bileğinden çok iyi bir tutuş ve yere alış. Rasulov. Yine dizi koydu ama işte o dizini koyduğu bacağının bileğini çok iyi kontrol ediyor Rasulov. Yine izin vermedi.
Biraz da vuruşlar gelse burada Rasulov'dan iyice fark yaratabilir ve işte meşhur pozisyon.
Evet. Grappling ile tamamen boğmuş durumda. Yani çok vuruşlu bir oyun geçmiyor. Belki izleyicilerimiz şu anda tam olarak teknik olarak ne yapmaya çalıştıklarını anlamakta zorlanabilir ama bu şekilde domine etmek, böylesine üst seviyede bir dövüşçüyü, evet, tekrar gördüğünüz inanılmaz zor.
Evet, yine söktü yere aldı. Alibeg Rasulov neden 12-0 olduğunu, neden yenilgisiz olduğunu gösteriyor adeta. Yani UFC ile ismi daha fazla konuşulan tabii ki Cezary Oleksiejczuk. Onu harika kontrol ediyor. 2 rounddur. Harika bir kontrol. 2 rounddur Alibeg Rasulov'dan. Biraz da vuruşlar mı? Tam guard'da. Kola gitmeye çalışıyor Oleksiejczuk. Kimura gelir mi? Hayır. İşte orada yine kalçayı yere koydu ama ayağa kalkamıyor Oleksiejczuk.
Şimdi dirsekler gelmeye başladı. Oleksiejczuk'ta da bu arada gerçekten tebrik etmek lazım. Kırılmayan bir mentalite var. Yani şu anda tamamen domine ediliyor ama maçın başından beri sürekli olarak bir submission arayışında.
Evet, kardiyosu da iyi gözüküyor. İki tarafında iyi gözüküyor açıkçası. Hani öyle çok bir sıkıntı yaşadıkları izlenimi vermiyorlar nefes olarak da. Şimdi bir giyotin denemesi. Sıkı mı yalnız? Giyotin denemesi geldi. Hayır. Bunu da
Yok, buradan yakalaması zor. Side kontrolü verdi şu anda.
evet, orada boyuna öyle bir asıldı ki. Ama yönünü çevirerek iyi boşa aldı giyotini. Alibeg Rasulov. Şimdi arkasına da geçebilir. İsterse. Yani şu ayak bileğinden kontroller tam zamanında hep yerinde.
Gerçekten çok doğru teknikle.
Müthiş. Yine burada yana geçmeye çalışıyor. Garda almaya çalışıyor Oleksiejczuk. Bacakları geçmiş durumda. Alibeg Rasulov. Bir diz. İkinci roundda yavaş yavaş tamamlanacak. Bir sol daha geldi. Çok rahat. İşte Michal Oleksiejczuk ekrana geliyor. UFC dövüşçüsü dediğimiz gibi abisi Cezary Oleksiejczuk'un.
Onlar da ellerinden geldiğince taktik vermeye çalışıyorlar ama şu anda oyununu tamamen kilitlemiş durumda Rasulov.
Evet. Vuruşlar da gelmeye başladı. Biraz da artık yıldı mı yoksa Cezary Oleksiejczuk? Ama bu roundu da çıkaracak öyle gözüküyor.
Yani Yücel, UFC'de olsa ona 8 diyeceğimiz bir round.
<laughs>
Gerçekten dominasyon ama böyle bir dövüş stili burada da olabilir tabii ki.
Niye? Burada da olabilir. Burada da olabilir.
İnanılmaz enerji hemen bir dövüş stili. Buradan 3. rounda ne kaldığı çok çok önemli. Eğer 3. roundu da çıkarabilirse gerçekten Rasulov için harika karnesine yazılacak harika bir galibiyet.
Evet. Ve 10 maçlık galibiyet serisi gidecek Oleksiejczuk'un. İşte round'un başında takedown'u buldu. Hadi ilk roundda biraz sürmüştü ama yine erken bir takedown diyebiliriz. Yani burada bütün gözümüz, kulağımız, artık bütün duyularımız diyelim.
Birinin dirseği de kanıyordu da onun değil, değil mi?
O takedown gelecek mi gelmeyecek mi de 3.
Timur kulağın arkasında galiba onun kanıyordu.
round için başta.
Bir baksana kulağın arkasında.
Oleksiejczuk'un da orada olmalı.
Var mı bir şey?
Yani kendine çok güveniyor tabii ki Oleksiejczuk. Belki daha iyi olduğunu da düşünüyor olabilir Rasulov karşısında. Ama bu round artık acele ederek girmeyecektir diye düşünüyorum.
Kaç! Al! Hemen oraya bir geçin.
Cezary Oleksiejczuk mu? Alibeg Rasulov mu? Türkiye'yi temsil ediyor. Alibeg Rasulov siyah şortuyla izliyoruz onu ve Polonya'dan Cezary Oleksiejczuk kafeste bir orta tekme geldi Rasulov.
Last round! Fight!
Bir ön tekme Rasulov. Yine sol Oleksiejczuk. Bu kez çok acele etmeyerek başladı. Sağ direk. Mesafeyi gözetmeye çalışıyor. Hemen bir dalış gösterdi Rasulov. Orta tekme Oleksiejczuk'tan.
Biraz daha oyun kurarak dalış yapması lazım. Evet, güzel yumruk. Evet, şimdi böyle.
Evet, yumruklarla gelip yine dalış. Sprawl'la boşa almaya çalışıyor hala.
Buradan çevirebilecek mi?
Yani işte devam ediyor.
Evet.
Rasulov'un en büyük özelliği bu. Devam ediyor. Yani pek çok Dağıstanlı gibi, pek çok Combat Sambo'dan gelen isim gibi. Ama bunları iyi savundu şu an için bu roundda. Yine ama işte dalış. Yine savundu Oleksiejczuk. Ayağa kalkarken bir diz Rasulov'dan.
Evet, burada dikkatli olması lazım. Yüksek tekmelere karşı.
Biraz yoruldu mu acaba Rasulov? Yani enerjisi düşük bir dalıştı az önceki. Aparkat geldi. Şimdi bir sol Oleksiejczuk. Mesafeyi yine kapatıyor. Yine bir dalış.
Evet, işte burada
Yine ayak bileğine gidiyor, evet.
İki tarafta nefes nefese yalnız müthiş bir efor verdiler.
Yani bu ayak bileği konusundaki kontrolü, kalçasını kontrolü o kadar iyi ki gerçekten.
Adeta anahtar oldu kilidi söken. Ayak bileğinden kontroller.
Yani grappling konusunda gerçekten Hyperion Fighters bu gece kendini çok gösterdi. Geceye damgasını vurdu ama yani Rasulov'un bu ayak bileği kontrolüyle beraber rakibin kalçasını kontrol edip istediği yöne çekebiliyor olması anahtar, gerçekten anahtar teknik oldu.
Ayağa kalktı Oleksiejczuk, kurtulabilecek mi ama? Rakibi hiç bırakmayan bir yapısı var Alibeg Rasulov'un. Yine sprawl'la geriye yaslanarak boşa aldı. Takedown'ı, ayağa kalkıyorlar. Bir diz Oleksiejczuk. Yani iki tarafta artık yoruldu. Öyle bir sağ. Yine bacağa gidiyor Rasulov. O bacağı oradan çekmeye çalışıyor. Oleksiejczuk arkasına yerleşiyor gibi. Ama çevirecek bir pozisyonu. Şimdi armbar denemesi. Armbar denemesi. Armbar denemesi çıktı ama oradan.
Döndü şu anda artık, evet.
Rasulov. Kolu çekmek kaldı bir tek oradan ve onu da çekiyor.
Yine dominant pozisyona geçti.
Oleksiejczuk yine bir submission denemesine pozisyonu verdi.
Yani onun açısından da bu arada yani gerçek bir dövüşçü sonuna kadar denemeyi bırakmıyor. Yani takdire şayan kesinlikle. Ama karşısında Rasulov gibi bir grappler var. Her türlü pozisyonu çevirmeyi başarabiliyor.
Dirsekler geliyor Rasulov'dan. Yani Oleksiejczuk 10 maçtır kazanıyor dedik. Türkiye'ye geldiğine pişman olacak herhalde. Gidişat bu yönde onun için. Rasulov olsa yenilgisiz karnesini sürdürecek gibi gözüküyor. 13-0'a göz kırpıyor şu anda Alibeg Rasulov. Bir yumruk denemesi daha. Rasulov. Alibeg Rasulov yine bir
Bilek kontrolü bu sefer.
Bir sol daha geldi Rasulov'dan. Ayağa kalkmaya çalışıyor Oleksiejczuk ama burada kontrol muazzam. Rasulov. Sollar geldi Rasulov'dan. Yarım gardta Oleksiejczuk da artık yıldı. Yıldı. Son saniyeler maçta artık bitişe doğru gidiyoruz. Rasulov'un müthiş güreşini izledik. Rasulov'un müthiş tekniğini izledik. Bitmeyen takedown denemelerini izledik ve Oleksiejczuk'u yerde tutuşunu izledik. Müthiş.
Evet, inanılmaz yıldırıcı ve yıpratıcı bir dövüş tarzı.
Oleksiejczuk da herhalde hani bu aldığı karardan pişmandır. Türkiye'ye gelim. İlk kez ülke dışına çıkıyor. Herhalde çok güvendiler kendilerine diyelim. Tabii ki güvenmemek için bir neden yok. 10 maçlık bir galibiyet serisi ama yani ağır bir güreşe maruz kaldı Oleksiejczuk. Hani UFC için konuşulduğunu yine söyleyeyim. İşte abisi şu an tepesinde, o UFC hak ediyor demişti. Peki şimdi kim hak ediyor? Öyle düşünürsek.
Tabii ki. Tabii ki. Burada Rasulov şüphesiz, tartışmasız kazanan ama kesinlikle hakkı verilmeli Oleksiejczuk'un da. O da çok sıkı bir şekilde dayandı. Gecenin puana giden tek maçı Yücel. Ana maç olmuş oldu. Gerçekten üst seviye, teknik seviyesine sahip bir maç çıkardılar.
Evet ve aynı zamanda tabii 13-0 oldu Alibeg Rasulov. UFC dememin sebebi şu sebeple. Aslında karnesinde daha önceki dövüşçüler bu kadar isimli değildi. Oleksiejczuk isimli ve seviyesi yüksek değildi. Yani onu da yine aynı güreşte bu şekilde göstermesi gerçekten kısa bir süre sonra neden olmasın dedirtiyor UFC burada Rasulov için. Söz şimdi Mike Dem. Resmi karar.
All right, ladies and gentlemen, the winner is by a unanimous decision. Let's give it up for the red corner, Turkey, Alibeg Rasulov.